Ben yeri gelmişken söyleyeyim. Böyle.
Hastamız 53 yaşında bir erkek hasta. Daha önce böyle karın ağrılarıyla birçok kez hekime başvurmuş. Sonra safra kesesi taşı saptanıyor. Kapalı olarak ameliyat edilirken hastanın şansına kamera açısına giren tümör hücreleri görülüyor karın zarının içinde. Sonra bununla ilgili hekim arkadaş bir örnekleme yapıyor. Patolojide de muhtemelen apendiksin kendisinden kaynaklı karın zarına yayılmış bir tümör saptanıyor. Yani geç kalınmış, ilerlemiş ama hasta şansına klinik vermeden başka bir ameliyatın kamera alanına girdiği için şansı saptanmış bir tümör. Hasta bize bu şikayetlerle başvurdu. Birçok merkeze başvurup zaten tetkikleri yapılmış. Şansa bir cerrahi tekniğin tedavi alanına giren bir tümör olduğu için de tarafımıza bu tedavi rejimini uygulamak için gönderilmiş. Sonra biz hastayı tetkik ettik. Karın zarının yaklaşık 4'te 3'üne yayılmış. Kalın bağırsağın sağ tarafından kuvvetle muhtemelen apendiksten köken alan, aynı zamanda da karaciğerin sağ yarısına oturmuş bir tümör saptadık. Hastanın yaşının genç olması bu tür hastalıklarda çok önemli. Çünkü bu tedavi rejimi dediğimiz şey iki aşamadan oluşup bir aşamasını cerrahi, ki ağır uzun süren bir cerrahi, ikinci aşamasında aynı esnada uyguladığımız sıcak kemoterapi oluşturuyor. Bu tedavi uygulamak için hastayı araştırdık. Bu tedavi rejimine gayet uygun olduğu görüldü. Hastayla konuşuldu. Çünkü bu hasta ve hekimle beraber karar verilmesi lazım bu tür tedavi rejimlerine. Çünkü toparlanma süreci hastalığın psikolojisini çok yakından etkileyen bir şey. Beraber hastayla karar verildikten sonra ameliyata alındı. Ameliyatta karın zarının yaklaşık 4'te 3'ünü alacak şekilde bir cerrahi yaptık. Kalın bağırsağın sağ tarafı alındı. Karaciğerin sağ tarafının bir kısmı alındı. Ardından da bağırsağın kalan kısımları birbirine ekleme yapıldı. Yaklaşık 6-7 saat süren bir ameliyat. Ardından da hemen akabinde sıcak kemoterapi uygulandı hastaya. Bu da yaklaşık 45 dakika 1 saat sürüyor. Sonra hastamızı servise aldık. Çok çok nadir görülür çünkü tedavi rejiminin bu kadar çok gündeme gelmemesinin nedeni o. Dünya literatüründe 1-2 milyonda işte 1-2 yılda görülebilen bir hastalık. Zaten dünya literatüründe de en fazla hasta katılımlı çalışmalar yaklaşık 300-400 adetli.
Biz de bu rejimi hasta uyguladığımız için mutluyuz. Bu hastalığın şanssız yanı o. Çünkü sümüksü kıvamda mukus denilen yayılım alanları olduğu için çok çok geç bulgu veriyor. O yüzden erken saptanması, şansa saptanması hasta için aslında hem toparlanma süreci hem de tedavinin etkinliğini arttırıyor. Yani başka bir şey için ameliyat olurken bu saptanması tümöre sahip hasta için şanssızlık dahi olsa erken saptanması bir şans olarak görülebilir.